Merhaba arkadaşlar, Lavanta Kokulu Evim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes bir lezzeti olan tavuk ciğeri sote yapacağım. Öncelikle yanında sıcacık çaylarımız var. Onları dolduruyorum ve lavaş yaptım. Kendi yaptığım lavaşlarla beraber şu şekilde gözüküyor. Öncelikle size şu şekilde sunumunu bir göstereyim. Sonra hemen hızlıca yapımına geçeceğiz. Şöyle tam ekmek banmalık bir kıvamı var. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olun, yorum yapın ve like'a basmayı unutmayın. Hadi hızlıca izleyelim.
Tavuk ciğeri sotemiz için gereken malzemeler: yarım kilo tavuk ciğeri, bol soğan 6-7 tane, 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ, yazdan dondurucuya koyduğum kırmızı kapya biber ve yeşil biber, bunları minik minik doğrayacağım. Yazdan yaptığım domates sosu, yaz ise 2 tane domatesin rendelenmiş hali, yarım yemek kaşığı kadar salça, tuz, kimyon, kekik, pul biber. Malzemelerimiz sadece bu kadar. Öncelikle tavuk ciğerimizi açalım ve güzelce yıkayalım. Ben yıkama taraftarıyım arkadaşlar. Bir süzgeci alıyorum. Şu kanını gidinceye kadar güzelce yıkayalım. Şöyle 1-2 dakika suyu süzülsün. Doğramaya başlayalım. Suyu hafifçe süzülen ciğerlerimizi şu şekilde doğrayacağım. Büyüklük küçüklük nasıl arzu ederseniz o şekilde kalmış size. Ben şu şekilde şu parçalar halinde iyidir. Bu arada şu şekilde bir kebap sacım var. Buna şu şekilde sıvı yağ döküyorum. Hafif dibi yağlansın. Bunu ocağa alalım, ısınsın. Biz de ciğerleri bunun içine atacağız. Şunlar da tavuğun kalbi. Onları da içerisine doğrayacağım. Bu birazcık daha sert olduğu için bunları daha küçük parçalara bölürseniz daha iyi olur. Yağ güzelce ısınmış. Ciğerleri yağın içine boşaltalım. Kapağını kapatalım. Soğanları küçük küçük doğruyorum. Şimdi bunu ciğerlerin üzerine dökelim.
Soğanlar kavrulurken yağını az görürsek hafif ilave edebiliriz. Bu şekilde soğanlar güzelce kavrulsun. Kapağını da kapatalım, güzelce pişsin. Biberleri de birazcık küçültmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu rengarenk biberlerimizi de diğerlerinin üzerine alalım. Ciğerler de beraber sebzeleri pişince baharatlarını ve salçasını ekleyeceğiz arkadaşlar. Hafif bu şekilde pişmesini istiyoruz. Evet arkadaşlar, güzelce biber ve soğan kavrulmuş. Azıcık daha sıvı yağ ilave ediyorum. Az gibi geldi gözüme. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar ilavesini yaptım. Şimdi bu aşamada salça, baharatlar koyalım. Şöyle bir salçayı kavuralım. Domates sosumuzu da ilave edeceğiz. Eğer siz yaz ve domates kullanmak istiyorsanız önce domatesi kavurmanızı öneririm. Rengi şahane gözüküyor. Ve küçük bir kase. Yaklaşık bir çay bardağı kadar domates sosum var. Bunu kendim yapmıştım. Tamamen doğal. Domates sosu ilave etmeyecekseniz azıcık da su eklemenizi öneririm. Aynı kaseye azıcık da su ilavesi yaptım. Çok hafif sulu olup ekmek banmak istiyoruz. Çünkü bizim burada lavaş pişiyor. Lavaşlarımız var. Lavaşla beraber yiyeceğimiz için hafif ben sulu bırakmak istiyorum arkadaşlar. Siz kuru bırakmak istiyorsanız öyle de yapabilirsiniz. Bu yemeğimizin yanına isterseniz bulgur pilavı veya pirinç pilavı da çok yakışacaktır. Biz bugün kendi yaptığımız lavaşla yiyeceğiz. Şimdi kapağını kapatalım ve pişmeye devam etsin.
Ve güzelce ciğerimiz pişti ve sıcak sıcak dumanları üzerinde. Şu anda eşim tadına bakıyor ve şahane. Yanında sıcacık demli bir çay ve yapmış olduğumuz lavaşlarla şu şekilde muhteşem oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz Lavanta Kokulu Evim YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.